Şeref verdiniz.
İzolu Belediyesi yazmadı.
Tabelamız henüz.
Başkanım nasılsınız? Ne var ne yok? Evdeki ağaçlarını diyor, bahçedekini diyor.
Özellikle sizin tepkinizi zaten bekliyordum günler.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah ilçemize daha hayırlı hizmetler, daha hızlı hizmetler yapabilmek adına bugün başkanımız, vekilimiz burada. Her zaman bizlere olan desteğinin bundan sonra devam edeceğini, ivmeli şekilde devam edeceğine inanıyoruz.
Malatya'mızın en gözde ilçesi, AK Parti'nin kalesi, Malatya'nın kalesi ve Cumhurbaşkanımızın sevdalısı kalemizdeyiz. Çok büyük gurur duydum. Bütün Malatyalı hemşerilerimin kaleyi gelip görmesini istiyorum. Türkiye'de, yurt içinde, yurt dışında yaşayıp İzolulu olan bu bölgenin insanı herkes gelsin bu bölgeyi görsün. Ben bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmaktan gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Yıllara mahsar rahmetli Özal'ın ilçe yaptığı kalemiz AK Parti iktidarıyla birlikte yeniden inşa ve ihya edildi. Ve 2020 depremi Elazığ ve Malatya'da ilçelerimizde çok büyük sarsıntılar meydana getirdi. Kalemizde de çok ciddi manada yaşanılan deprem kalenin yeniden inşa edilmesine vesile oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz, AFAD'ımız, TOKİ'miz el birliğiyle, işbirliğiyle Çevre Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız bütün desteklerini kalemizden yana kullandılar, seferber ettiler. Tabii bu esnada Kale Belediye Başkanım kıymetli Murat Koca kardeşim de ilk günden itibaren kalemizin inşası ve ihyası için elinden gelen tüm gayret ve çabayı sarf etti. Şimdi birçok ilçe belediyemiz bu belediye binasını gördüğünde inanıyorum ki bir belediye binası isteyecek.
Kesin.
Ama Kale Belediyemiz Türkiye'nin kalesi dedik, Malatya'nın kalesi dedik. Cumhurbaşkanımızın sevdalılarının oturduğu memleket, %95 oy aldığımız memleket, kaleye böyle bir belediye binası da çok yakışmış. Gurur duydum, tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin diyorum.
Şimdi sadece belediye binası mı yaptık? Kaleden hemen içeriye girin. Sol tarafta gençlik merkezini, sağ tarafta İstanbul'da Kemer Country'de gördüğünüz, Kemerburgaz'da gördüğünüz binaları göreceksiniz. Hem de deniz manzaralı. Muhteşem bir ilçe inşa edildi ve burası Malatya'da kale turizmin merkezi olacak Allah nasip ederse. Kalemizde ilçe merkezimiz yoktu ve Çevre Şehircilik Bakanım, kıymetli kardeşim Murat Kurum Bakanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah işini rast getirsin. İlçe merkezi yapacağız dediğimizde bize tüm desteği verdi. Tarım Bakanımız, dönemin Tarım Bakanı Allah razı olsun, Bekir Pakdemirli Bakanımız bölgeyle ilgili arazi taleplerimizde tüm desteklerini verdi. Şimdiki bakanımız, Vahit Bakanımız tüm taleplerimize Allah razı olsun desteklerini esirgemiyorlar. İçişleri Bakanımız, AFAD'ımız her an, her dakika belediye binalarımız için dahil olmak üzere desteklerini bizden esirgemediler ve TOKİ'nin de üzerinden dozer gibi geçtik. Evlerimiz, ticarethanelerimiz, binalarımız tam teşekküllü yapılmış vaziyette. Kalede bir ilçe merkezi kurduk. 16 adet ticarethane ve tamamlanmış vaziyette ilçe merkezimiz hazır vaziyette. Toplamda 439 tane afet konutu yaptık ve 254 tane de köy evi tamamladık. Şimdi köy evlerinden eksiklerimiz var. Onların da ihalesi tamamlandı. Allah nasip ederse onları da yapacağız. Sadece biz evleri, ticaret merkezlerini, belediye binalarını değil, aynı zamanda eğitim konusunda okullarımızı yapıyoruz. Camilerimizi yapıyoruz. Çevre düzenlememizi, çocuk bahçelerimizi yaparak tam teşekküllü bir yaşam alanı kalede inşa edildi. İyi para. Adamlar Süleyman Bakanlık.
Yeni belediye hizmet binamızı bugün inceledik. Kaleye yakışır, mimarisiyle, kullanımıyla çok güzel bir belediye hizmet binamız oldu. İnşallah burada da zemin katta Ziraat Bankası, PTT, üst katlarda da noterimizi, Tarım Ziraat Odası'nı, Kapıkaya Sulama Birliği'ni, Kadın Kooperatifimizi ve diğer belediyenin hizmet birimlerini hepsini bir arada tutarak ilçemize daha iyi hizmetler yapabilme adına inşallah hepsini bir araya getirdik.
Evet, bugün bir gurur tablosu ile karşı karşıyayız. Kale ilçemiz kurulduğu andan itibaren en önemli eksiği bir ilçe binasının, ilçe merkezinin eksikliğiydi. İlçe merkezinin eksikliğine istinaden deprem sonrası konutlarımızı yaptık ama konutlarımızın ötesinde ilçemize bir merkez kazandırılması gerekiyor dedik ve kıymetli belediye başkanımın talebiyle kalemize bir ilçe belediye binası kazandırdık. Sadece ilçe belediye binası değil, aynı zamanda bütün kadınlarımızın, kooperatiflerimizin üretim merkezi, satış merkezi olacak. Aynı zamanda Kale Belediye'mizin hemen altında bir PTT şubesi açılacak. Hemen yan tarafında Ziraat Bankası Genel Müdürümüzle konuştuk. Kaleye ilk kez Ziraat Bankası açılacak. Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah bol kazanç versin, üreticimiz, çiftçimiz gelsin, Ziraat Bankası'nda da çalışmalarını devam ettirsin. Aynı zamanda burada 16 tane de ticaret merkezimiz var. Evlerin altı ticaret merkezi yapıldı ve buralarda da süpermarketlerimiz, tamircilerimiz, bakımcılarımız, eczanemiz dahil olmak üzere ilçe merkezinin tam bir ticaret merkezi haline gelmesine vesile olacak inşallah. Hemen arka tarafta deniz. Karakaya Barajımızın manzarasıyla ticaret merkezimizde, ilçe merkezimizde kalemiz yeniden inşa edildi. Kıymetli kardeşim kolay gelsin. Yeniden inşa ediyoruz. Yeniden ihya ediyoruz. Sadece binaları değil, binaların yanında sosyal tesislerimizi inşa ediyoruz dedik. Tam da onlardan bir tanesi Gençlik Spor Bakanlığı tarafından yapılan ve Spor Toto'nun katkılarıyla inşa ettiğimiz Gençlik Merkezimiz muhteşem bir yapıya kavuştu. İç tefrişatı hariç tamamlanmış vaziyette. İç tefrişatını da tamamladığımızda gençlerimizin hizmetine açılmış olacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gurur duyuyorum. Kale yeniden inşa ediliyor. Her alanı, her karesi, her toprağı yeniden dizayn ediliyor. Hemen sol taraftaki deprem konutlarımızdan başlamak üzere gittiğimiz, gördüğümüz her yer, kalede, ilçe merkezindeki görmüş olduğumuz değişim, belediye binasıyla, ticaret merkezleriyle, okullarıyla görülmeye değer. Dere ıslahını burada mı yapacağız? Bir arkası. Müdürüm bir bakalım arkaya.
Buraya kalenin içini bir görün. Oradaki evleri, konutları görün nasıl güzel yapmış mıyız?
İnşallah yarın dolaşmayı düşünüyoruz. Bugün dinlemek.
Allah sizi kötülerden korusun.
Amin. Amin. Amin annem. Abla. Yeni taşladım geldim. Hacdan geldim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Bütün köylüler Süleyman Soylu Bakanım hepinize.
Hepinize selam var. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyorlarmış kıymetli bakanım. Bak yanımda anam var.
Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam, sevgilerle dolu.
Allah seni gücünü eksik etmesin bizim başımıza. Ben de Karadeniz Mahallesi'nden oturuyorum. Evet, senin annen teyzen şeyine geldiği zaman ben ağladım. Dedim bu bizim şeyimizdir. Anamızıdır. İyi ki iyi ki sen varsın. Hepiniz iyi ki varsın. Karadeniz Mahallesi'nden. Yunus Emre Camii'nin karşısında. Evet, senin cenazelerin oraya geldi. Ben çok ağladım. Ben de
Rahmetli annenin komşusuymuş kıymetli bakanım ya.
Vay, nereden nereye çıktı?
Söyle, İzolgı'da İshak'ın selamı var. İzolgı'da Rami'den.
İzolgı'da Rami'den İshak abinin selamı var sana. O da burada. Ya bütün senin dostların burada. Ya maşallah sana kıymetli bakanım.
Hepimiz seni seviyoruz.
Bak bütün hacı babalarım.
Seni seviyoruz.
Hepimiz seni seviyoruz diyor kıymetli bakanım ya.
Hepimiz arkasındayız.
Kıymetli bakanım. Kıymetli bakanım, kaleye çok emeğin oldu. Allah razı olsun. Evlerimizi tamamladık. Eksik kalan evlerimizin de şimdi ihaleleri yapıldı. Belediye başkanım da burada. Bir belediye binası yaptınız. Allah hepinizden binlerce kere razı olsun. Sen destek verdin. Çok teşekkür ederim. Sadece senden bir tane belediye başkanı 1 milyon daha para istiyor. <laughs> Bir dakika. Bak vatandaşlarım alkışlıyor. Bu kadar
Evet, evet.
Sayın Bakanım, seni çok seviyoruz ve ahlakını daha daha çok seviyoruz.
Bak Hacı babam burada hacca gitmiş, sana dua ediyor.
Cesaretine hayranız.
Bak.
Rabbim seni yar ve yardımcın ola inşallah. Seni seviyoruz Sayın Bakanım ve seni sevdiğimiz gibi ahlakını daha daha çok çekiyoruz. Rabbim yar ve yardımcınla selamette kalasın.
Kıymetli bakanım, Allah'a emanet, selamünaleyküm. Görüşürüz inşallah. Sağ olun. Tabii. Sezai. Murat Başkanım.
Gel gel.
Sen
Bir şey olmaz. Amin cümlesini. Gel. Gel fotoğraf çekeceğim hadi.